İliç'i unutma, unutturma.
32 gündür İliç'te suçüstü yakalananların her açıdan tutuklanmasını bekliyor. Değerli arkadaşlar, bu iktidar, bu sistem, bu düzen tıpkı Soma'da olduğu gibi, Ermenek'te olduğu gibi, Amasra'da olduğu gibi ve diğer iş cinayetlerinde olduğu gibi suçüstü yakalanmıştır. Söz konusu sermaye olunca canla başla çalışan bu iktidar söz konusu işçiler olunca ne yazık ki her türlü arama kurtarma çalışmalarında yeterli titizliği de göstermiyorlar. Daha önce kapatılmasına rağmen Murat Kurum tarafından madenin yeniden açılması için talimat verildi. Raporların gizlendiği daha sonraki İliç katliamından sonra açığa çıktı.
Kaza değil, bu bir cinayet.
Sadece 9 arkadaşımızı kaybetmedik. Tonlarca siyanürlü toprak, kimyasal maddeler o bölgedeki halkın sağlığını, halkın yaşamını tehdit etmeye devam ediyor. Sulara karıştığı koşullarda Orta Doğu coğrafyasından akan nehrin de bölge halkının yaşamını ve sağlığını tehdit ettiği açıktır. Ve İliç'te yaşanan bu katliamın ardından hiç kuşkusuz şu beklenirdi ki bütün sorunların açığa çıkarılması, gözaltına alınması, bir an önce yargılamanın başlatılması gerekirdi. Ama bakıyoruz ki iktidar ve sermaye güçleri kol kola yaşanan katliamın üzerine örtmeye, örtbas etmeye çalışıyorlar. Bu nedenle parti olarak ve Türkiye kamuoyu olarak İliç'te yaşanan bu cinayet karşısında sessiz kalmadığımızı, sessiz kalmayacağımızı buradan bir kez daha ilan ediyoruz.
İliç'in hesabı sorulacak.
Göçük altında bulunan işçilere bir an önce ulaşılmalı ve ailelerinin acıları hafifletilmeli, ailelere mutlaka tazminat ödenmelidir.
Etkin bir yargı süreci derhal başlatılmalıdır. Şüpheliler hakkında soruşturma açılarak yurt dışına çıkış yasağı konmalıdır. Sadece şirket yetkilileri değil, ölüm madeninde işletme ve kapasite arttırımına onay veren kamu görevlileri ve yöneticileri de yargılanmalıdır.